Arkadaşlar bugün e, YouTube kanalımın ilk videosuyla hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şu anda benim hesabım çok gelişmemiş. Zaten bu hesabı da silmek isterim ama silmeyi bilmiyorum. Daha çocuğum da dokuz yaşında falanım. İlk oynayışımız tek hesaplaşma. Evet, hadi girdik. Evet. Ha bir de Brawl Stars oynamayanlar için söylüyorum. Bu kutuları kırıp içindeki güç küplerini alabilirsiniz de bu karakter azıcık sıkıntılı. Oğlum bu çok sıkıntı lan. Öleceğim. Ben şurada hızlanma. Allah. Lan bu karakter sıkıntı olduğunu söylemiştim ya. Her neyse yeniden oynayacağız. Bir şey olmaz. <clears throat> Ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Ve yüz bin abonede yüzümü göstereceğim. Hiç merak etmeyin. yüz bin abone şimdi çok diyorsunuz. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oo Nita sen gel, sen gel. Sen gel aga, sen gel ha, sen gel ha. Senin içinden geçerim böyle. Burada bir karakter var. Burada bir karakter lan. Aa, öl, öl, öl. He tamam ölmedim. Konuşmayı unuttum bir an ya. Neredeler, neredeler? Ne bu? Bu bir kişi öldü lan. Herkes birbirlerini yiyor. Ben de onları yiyeceğim. Gelin lan buraya. Bakın. O bu ne? Allah. Dokuz. Dokuzdan güç küpü almış. Bayağı fazla. Peki olmaz. Üçüncü olduk ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
I could do this if I wanted to.
Ve Brawl Stars oynayanlar için söylüyorum. Oyunun ilk başları çok kolay ama sonradan bayağı zorlaşıyor oyun. Ama eğer çok oynadıysanız o zaman hiç sıkıntı yok. Mis gibi oynayabilirsiniz. Ve Edgar'ı da sürekli oynamayı unutmayın. Bayağı iyi bir karakter. Arkadaşlar bu videomun ilk videosu olduğu için birazcık kısa sürecek, unutmayın. Allah gel lan buraya. Var ya ben seni içinden geçerim. Gel lan. Oo, dur lan ben hiper şarjımı geberteceğim lan. Gel lan buraya. Kaçta böyle sıkılıyor muydu? Ya, yok sıkılmıyormuş. Kaçmayı bırakma. Ya kaçmayı bırak.
Arkadaşlar bunu da oynayıp sonradan çıkacağım, haberiniz olsun. Ve şu güç küpünü de al. Harika harika. Oo, adam ölüyor. Ben de ölüyorum. Ölüyoruz, ölüyoruz. Kardeş ölümü. Ölümü. Ve şunu da öldürelim. Şöyle oh, bayağı da güç küpümüz oldu. Bayağı oha lan, adam adam bana füze gönderiyor. Neyse, en azından bu karakterin canı fazla. Bu karakter çok sıkıntı ya. Var ya, öldüreceğim, öldüreceğim. Öldüreceğim, öldüreceğim. O sıkıntı karakterler. Oo, oh, bu ne, bu ne? Allah öldü ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.